Değeri 500 liranın üstünde olan Kar 98 bana hediye geldi. Bana bu silah yaklaşık 3-4 ay öncesinde gelmişti ama ben daha yeni videosunu çekiyorum. Bahsettiğim Kar 98 bu. Bana bu silah Yusuf verdi. Zaten bayağıdır zaten onun hesabında falan da video çekiyorum. Zaten o Yusuf'u da tanıyorsunuzdur. Hani full artı altılı hesap var ya, onun sahibi Yusuf. Artı 6 AUG çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken benim kanalıma abone olmak. Diyelim sen bana çekilişe katılmak istiyorsun ve bana abonesin. Çekilişe katılmak için bir hesap açıp kanalıma abone olman lazım. Başka herhangi bir şart yok. Ve sizden bir şey rica edeceğim. Bu bir çekilişin şartı değil ama benim ikinci kanalım var. Muhammet Burak 2 zaten i butonunda çıkmıştır. Ona da gidip abone olursanız cidden çok mutlu olurum. Oraya PUBG Mobile videolar atacağım. Hafta sonları büyük ihtimalle oraya video atarım. Bu kesinlikle bir çekiliş şartı değil ama yani oraya da gidip abone olursanız cidden çok mutlu olurum. Çekilişin sonuçlarını Instagram'dan yayınlayacağım. Şöyle bir göstereyim. Artı 4 tamam artı 6 değil ama artı 4 bence yeterli yani. Ben hiç artı 5 denedim buna bir kere. Geçmedi, bir daha zorlamadım. Yani transfer bedeli tabi bana bu eklentileriyle atmadı. Sadece artı 4 olarak attı ama şu an bizde eklentileri de var. Eklentilerle dahilinde 220 bin altın oluyor. Eklentilerini şöyle bir göstereyim. Stil 1'de bunu kullanıyorum. Bugün dün hani günlük kasa veriyor ya, bundan çıktı, böyle bir video çekeyim dedim. Normalde benim aklımda böyle bir video çekmek fikri yoktu ama bir anda çekesim geldi. Stil 2'de böyle bir şey var. Yani her şeyimiz aynı, sadece üst eklenti olarak mesela Spectre var da pek benim hoşuma gitmiyor. Ben kare dürbünü hepsinden daha çok beğeniyorum Kar 98'de çünkü uyumlu duruyor. Stil 3'te de Galatasaray var. Yani Galatasaraylı değilim ama bence Galatasaray desen en iyi, bence Zula'daki en iyi desenlerden biri. Böyle işte bunlar var. Sizce hangisini kullanın? Ben çoğunlukla 1 ile 2'yi kullanıyorum. Yani kar bununla da bazen nadiren oynuyorum ama genellikle şunların ikisiyle oynuyorum. İ butonu da çıkmıştır. Hangisiyle oynayayım yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Göstereyim bu Kar 98'inin. Transfer ettiğimizde eklentilerini sayalım. 220 bin Zula altın yapıyor. Yani Zula altını 1000 Zula altını 2 lira desek bu da yaklaşık bir 400 lira transfer. Sadece transferi 400 lira ve artı 4 de tamam, artı 5'ler 150-170 lira ama bu artı 4 hadi biz de ona 100 lira diyelim ve 500 liralık bir Kar 98 bana hediye geldi. Anlatmaya gerek yok, cidden çok güzel ya, baksana. Önünde Vendetta'sı falan da var. Bayağı iyi bir Kar 98. Şu an Vendetta'nın sesini duyamayacağım ama normalde de zaten biliyorum Vendetta'nın sesini. Güzel bir vuruşla başladık ve ben Kar'la cidden güzel oynadığımı düşünüyorum. Yani videoda birazcık performansım düşük olarak gözükebilir ama yani arkadaşlarımız beni rekabetten görürlerse cidden ben Kar'la güzel oynadığımı düşünüyorum. Yani Quick yok 3-1 quick shot farklı bir şeydi sanırım da 3-1 bence çok hızlı yapıyorum ve ben 3-1 yapmıyorum. Ben 1-2 yapıyorum çünkü Deagle'a geçiyorum direkt ben yani. Dur birazcık da o zaman şununla oynayalım. Bununla 2 kill'le başladık. Nasıl yaptığımızı şöyle göstereyim. Ben şöyle yapıyorum yani. Ateş ediyorum, ben Deagle'a geçiyorum. Çünkü hani benim bıçağım MB7, hani ne yapabilirsin MB7 ile. Deagle bence daha avantajlı olduğu için ben Deagle'a geçme taraftarıyım. Yani ben 1-2 yapıyorum. 3-1 yapmıyorum. Ve siz de 3-1 yapıyor olabilirsiniz de neden karşımızda adam yok? Karşı takım az kişi mi? Yok. Aslında aynıyız da diyebiliriz. Şöyle bombamız gitsin. Şurada biri var herhalde. Ki çünkü ateş geldi buradan. Hop hop. Aa, nasıl ölmedi lan? Ha tamam. Biri daha var. Bir dakika.
Abi çok şey yaptım var ya. Bir dakika bir dur. Sıkma sıkma ya, sıkma ya. Şu an sabah kalktım zaten, saçımdan da belli oluyordur. Daha yeni kalktım. Bugüne videom yoktu, hemen çekeyim dedim. Yani onun için biraz performansım düşük. Ama sıkıntı olacağını sanmıyorum. Çünkü amacımız çok güzel oynamak değilse bu silahı tanıtmak tabii ki de her zamanki olduğu gibi. Hadi bekliyorum. Ben de bekliyorum. Hadi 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 abi geleceksin bak. Bak sabırla oynayacağım ya da oynamayacağım bak. Şimdi kesin adam gelir ha bak. Böyle dedim ya. Hop. Abi var ya, kilimi çalmadılar da ben çalacaktım bak. Şu an senin canın çok az ve abi iki tane Deagle yiyip de ölmemek. Hani abi kilimi çalmayın artık. Burada biri daha var da. Şu an kötü oynuyoruz. 3'e 2 yani bir KD desek yeridir de şurada biri var bence. De nereden ya abi arkamızda ya. Ulan o bizim adam nereden sıkıyor lan o zaman bu manyaklar bize. Arkamızda bak. Bize çıkıyorum. Adam gibi vuruyorum kardeşim sizde. Siz de Uf, bak bu güzeldi. Bak bu cidden çok güzeldi. Tamam. Diğerleri kötü olabilir ama cidden bu çok güzeldi. Adam tam zıplarken böyle mükemmel bir e-sporculuk örneği gösterdim. Mükemmel ya. Var ya. Oynuyorum ha bu oyunu. Dur dur hadi ya bir kıpırdamasam var ya. Deagle S. Evet, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün bana gelen 500 TL değerindeki Kar 98 artı 4 ile oynadık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.